Dün bir zirve gerçekleşti. Orada Trump Erdoğan'a teşekkür etti. Ne zaman başım sıkışsa oradaydı dedi. Trump'ın başı ne zaman sıkıştı? Erdoğan ona ne zaman yardımcı oldu? Siyasette nasıl yankı bulur bunlar?
Şüphesiz öncelikle Filistin meselesinde oldu. Çünkü Suriye sahasının hareketlenmesi beraberinde özellikle Batı bloğunda, Kuzey Atlantik bloğunda önemli bir yer tutuyor. Ki bu beraberinde Filistin'e giden iki kaynağın, toplamdaki iki hattın, iki e, mezhepsel hattın e, bir tanesinin tam anlamıyla kesilmesi, bütün ikmal yollarının tıkanması anlamına geliyor. Ve aynı zamanda e, maalesef Türkiye'nin e, Suriye sahasındaki mezhepçi bir dış politikasının doğrudan yansıması, Filistin'e yansıması haline geliyordu ki yedi Ekim saldırıları bu işin tuz biber oldu. Yani Hamas'ın İsrail'e yönelik saldırılarının artık e, okun yaydan çıktığı bir durumu da e, getirmiş oldu ki bu beraberinde özellikle Orta Doğu coğrafyası için çok önemli olan Hasan Nasrallah'ın öldürülmesiyle beraber yeni bir boyuta ermiş oldu ki oradaki e, Filistin'e yardım yollarının, ikmal yollarının tam anlamıyla kesilmesi anlamına geliyordu. Bu beraberinde bir şekilde e, Ankara'nın e, Washington'la kurduğu yeni hattın dinamiklerinden biri haline geldi. Çünkü artık e, belli ki özellikle İsrail'de dahil olmak üzere Batı bloğunun e, işbirliği yapabileceği ikinci bir ihtimali kalmaması anlamına geliyordu. Ki e, Mısır'daki zirveyle beraber bu nihayetlendi, kesinleşmiş oldu ki bu zirve aslına bakarsanız bir yanıyla e, Ankara'nın Washington'la kurduğu diyalog zemininin e, tescillenmesi anlamına geliyordu. Bu ne demek? Günün sonunda Filistin'e giden ikmal yollarının pek çok ihtimalden sonra teke düşmesi, aynı zamanda hem Ankara'yla hem de bir yanıyla El Şara'nın temsil ettiği e, yeni hükümetle beraber tek bir e, siyasal hattın üzerinden Filistin'e çıkması anlamına geliyordu. Bu anlamlarda e, Trump'la Erdoğan arasındaki uyumun çok yüksek olduğunu, e, Türkiye'nin yan yana gelmek istememesine rağmen, tarihsel bir takım sebeplerden dolayı yan yana gelmek istememesine rağmen Netanyahu'yla e, Trump arasındaki hattın benzer şekilde çok belirgin olduğu bir yere doğru çıkıyor. Yani aslına bakarsanız Trump öngörülemezliğiyle beraber e, bir şekliyle e, bu yeni siyaset yapma tarzını ve onun sonuçlarını Orta Doğu'ya daha net şekilde, e, belirgin şekilde ortaya koymuş ve Orta Doğu'dan istediğini alacak gibi görünüyor ki e, bu aslına bakarsanız doğrudan doğruya Trump'ın öngörülemezliğiyle ilgili bir süreç haline geldi.
Şimdi zirvede ana konu Gazze ama çok tartışılan görüntüler de vardı. Ee, daha önce iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Ekrem İmamoğlu'nu kastederek oylar Sisi'ye mi Binali'ye mi demişti. Şimdi e, görüyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan Sisi tarafından kapıda karşılanıyor. E, biliyoruz Türkiye'de siyaset biraz değişken ama uluslararası siyasette de mi böyle Türkiye?
E, aslına bakarsanız o da daha belirgin şekilde öyle. Yani bir e, Türkiye'nin yönelimleri ve e, yüz yıllık Türk dış politikasının artık doğrudan doğruya değişmiş olması, e, bunun çıktılarının doğal olarak değişmiş olması ve belki biz çok içinde olduğumuz için fark edemiyoruz. Son yirmi yıl içerisinde, özellikle son yirmi yıl içerisinde Orta Doğu coğrafyasındaki bir takım değişiklikler, bir şüphesiz Irak başlangıcı, iki ardından Suriye ve yeni hedef tahtasının İran olacağı gibi bir artık sonuçta çıkabilir. Bütün bu coğrafya üzerindeki bir takım değişiklikler beraberinde Türk, Türk dış politikasının da yüz seksen derece değiştiğini ve Türk dış politikasının önceliklerinin değişmeye başladığını da öngörmek mümkün. Dolayısıyla iç politikadan daha çok dış politikada e, Türkiye lehine bir takım zararların ortaya çıktığı ve e, tuhaf bir şekilde iktidar partisinin e, bir süre öncesine kadar hatırlayalım Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya Federasyonu arasındaki bir denge politikasının e, çıktılarını almakta çok ilgilendiğini söylemişti Türkiye ve e, Tayyip Erdoğan hükümeti şüphesiz bunu iç politikada çok iyi anlatmayı başarmıştı. Ama e, e, genellikle denge politikasının bir takım sizin lehinize çıktıları olması gerekir. Bu beraberinde bir bağımsızlık hattı yaratır. Onun yerine tam tersine iki ayrı bağımlılık hattı yarattığını da gördük. Yani bir, hem Trump'la e, doğrudan bir bağımlılık ilişkisi hem de dönüp Doğu bloğuyla beraber Putin'le bir e, doğrudan bir bağımlılık ilişkisi içerisine girmeye başladığımızı gördük ki e, bunun çıktıları itibariyle iç politikaya yansımasının iki tane temel çıktısı var. E, Rus dış politikası açısından Gazprom çok önemlidir. E, bir enerji politikası hattıdır ve dolayısıyla lüzumsuz şekilde geçtiğimiz dönemde Gazprom'la yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde Türkiye bir bağımlılık politikası, enerjide bir bağımlılık politikası içerisinde dahil oldu. Hatta neredeyse Batı Avrupa'nın da dahil olduğu bir süreç oldu bu. O kadar e, Gazprom bu alanda özellikle Kuzey Atlantik bloğunda ciddi şekilde nüfus elde etmiş oldu. Şimdi yeni gündem biliyorsunuz Trump'la beraber Eskişehir'de, Eskişehir'le Sivrihisar, Sivrihisar sahası içerisindeki nadir toprak elementleri ve bunun üzerinden şimdi yeniden bir bağımlılık politikası, enerji üzerinden yeniden bir bağımlılık politikası gelişmeye başladı Ankara maalesef ve dolayısıyla bunun çıktıları da e, kaçınılmaz olarak doğrudan Türkiye'deki ya ham madde kaynakları ya da pazarın e, bir şekilde o bağımlılık politikasının içerisinde kendini göstermesi anlamına geliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum, e, hükümetin sürdürmeye çalıştığı denge politikası beraberinde bir takım bağımlılıklar yaratıyor ki o bağımlılıklar bize kaçınılmaz olarak bizim e, vergi olarak e, hazineye bağışladığımız, verdiğimiz miktarların, e, rakamların, paraların bir şekilde bu dış kaynaklara doğru yönlenmeye başlamasına ve o bağımlılık politikasının ete kemiğe bürünmesi haline gelmeye başlıyor. E, e, bu sürecin sonunda özellikle Mısır zirvesinden sonra bu bağımlılık politikasının belirgin şekilde ortaya çıkacağını da söylemek gerekiyor.
Umuyorum Gazze'de bir barış sağlanır. Ama sizce Gazze'de kalıcı barış sağlanacak mı?
Yo, bu çok mümkün değil aslanım çünkü bir şekilde yedi Ekim saldırıları aslına bakarsanız hedefi belli olmayan ve kanımca son derece lüzumsuz ve aynı zamanda Hamas'ın Filistin'in en e, güvensiz olduğu ortamda İsrail'in sonuç olarak İsrail'in Gazze'yi bombalayacağını ve artık haritada bir Gazze bile bırakmayacağını bildiğimiz bir dönemde yapılmıştı. Çok gereksiz şekilde yapılmıştı ve bunun karşı saldırısı çok ağır oldu. Hemen arkasında İsrail kendi on bir Eylül sonrasını inşa etmiş oldu. Yani o güvenlik politikasını Olabildiğince açığa çıkarmaya başladı. Ve şimdi günün sonunda bu barış masası dediğimiz hadise e, beraberinde İsrail'in bir takım kazanımları elde etmesiyle, yani masadan kazanımlarla kalkmasını getiriyor. Örneğin Golan Tepeleri artık İsrail kontrolü altında olacak. Büyük ihtimalle Suriye'nin güney sahası artık İsrail'in yeni nüfus alanı olmaya başlayacak. Yani askerlerini oraya konuşlandırabilecek İsrail. Hatta nereden baksanız belki nükleer silahlarının bir kısmı bile oraya konuşlandırmaya başlayacak. Dolayısıyla çıktıları itibariyle doğrudan İsrail'in faydasına olan, İsrail'in e, buradan bir takım çıktılar, çıkarımlar elde ettiği bir durumla karşı karşıya kalacağız ki Filistin'in ya da Gazze şeridinin tek faydası burada ölümlerin, halihazırdaki ölümlerin duracak olması. Zaten halihazırda e, farklı rakamlardan bahsediliyor ama zannederim elli bine kadar ölümden de bahsediliyor ve dolayısıyla bunların durması insanlık cephesi açısından önemli bir kazanım ama bunun dışında e, bütün bu barış anlaşmasının bütün çıktılarının kaçınılmaz olarak İsrail'in faydasını olduğunu da söylemek gerekiyor. E, bu açılardan bakıldığında bir e, bir soğuk savaş, e, İsrail ile Filistin arasındaki o soğuk savaş halinin kaldığı yerden devam edeceğini söylemek mümkün. Ama sıcak çatışma alanlarında azalacağını da, en azından şimdilik azalacağını da söylemek mümkün. İsrail bu kazanımları nasıl yeniden tesis edecek ve ayakları üzerine bastıracak kısmını görmeye ihtiyaç var ki yeni sahanın bundan sonra Filistin'in yanı sıra İsrail'in on bir Eylül sonrası süreci itibariyle, önleyici savaş itibariyle Suriye sahası olacağı, büyük ihtimalle İran'a doğru uzanacağı ki buradaki ikmal yollarını, yani Hasan Nasrallah'tan sonra, Lübnan Hizbullah'ından sonra ortaya çıkan ikmal yollarını kesmek için önemli bir çaba içerisinde olacak e, bir şekilde İsrail hükümeti. Dolayısıyla bundan sonra savaşın farklı sahalarda süreceğini, İsrail'in bu saldırganlığını sürdüreceğini görmek lazım. Yalnızca Netanyahu'yu bu konuda zorlayan bir tane durum var ki o da iç politikayla ilişkili. İç politikada yeterince güçlü değil Netanyahu. Beraberinde bir takım orada dinamikler Netanyahu'nun iktidarda kalması izin vermeyebilir. Ama İsrail'deki o çok güçlü, direngen ve aynı zamanda Siyonizme bağlı siyaset yapma tarzı Netanyahu olmasa dahi sonraki safhalarda sürdürülebilir durumda maalesef.
Evet, biraz da iç politikaya bakarsak eğer, bugün sabah M H P'nin bir grup toplantısı vardı ve orada Bahçeli herkesi, özellikle muhatapları sorumlu bir dil kullanmaya davet ediyorum dedi. Meclisteki APO sloganlarını da kastetti buradaki konuşmasıyla. Geçtiğimiz günlerde Pervin Buldan da Öcalan'ın medyanın dilinden rahatsız olduğunu söylemişti. Şimdi öncelikle Pervin, Öcalan'ın medyanın dilinden rahatsız olduğunu söylemesi Pervin Buldan'ın, iktidarın medyaya uygulamasını istediği bir baskı mı?
Şüphesiz öyle ama bu baskının araçları nedir diye bakmak gerekir. Çünkü tek başına e, yani bu kanalların kapatılmasını veya bir şekilde para cezası verilmesi istediğini zannetmiyorum. Yani o kapıya çıkmamalı o süreç. E, o, e, Pervin Buldan'ın da benzer şekilde onu beyan ettiğini zannetmiyorum. Ama bu sürecin e, çözüm süreci lehine olumlu sonuçlanması için alınması gereken bir takım önlemler olduğunu, olması gerektiğini, daha doğrusu bir şekilde enformasyonun düzgün şekilde sağlanması gerektiğini anlatıyor olmalı Pervin Buldan. En azından iyimser bir okumayla buraya çıkar bu kapı. Dolayısıyla e, burada Sıkıntı, en büyük sıkıntı aslına bakarsanız e, ortadaki bir takım tutanaklar dışında aktif bir politik hattın söyleminin olmadığı yönünde. Yani biz DEM Partili yetkililer, yetkililer dışında e, kimseden fazla bir açıklama duymuyoruz. Onun dışında ise buna benzer kriz aşamalarında işte C H P lideri veya M H P lideri gibi aktörlerden kısa erimli, e, işte bugün Bahçeli'nin söylediği haliyle olduğu gibi bir takım kısa erimli açıklamalar duyuyoruz. Bunun dışında elle tutulur neredeyse hiçbir veri yok elimizde. Dolayısıyla e, tutanakların ötesine geçen daha tırnak içerisinde coşkulu, aktif bir çözüm süreci sürdürülmesi gerektiğini e, beyan eden bir taraf e, aynı zamanda DEM Parti, ama diğer tarafların bu konuda çok da hevesli olduğunu zannetmiyorum. Yani onun yerine daha çok e, bir şekilde e, yurt dışına, yurt dışına konjonktüre, özellikle Suriye sahasında yaşanacaklara dair e, Ankara'nın yapmak istediği bir takım girişimlere dair bir e, görüntüden daha fazlası değil şu anda komisyon faaliyeti. Komisyon e, bir şekilde araçsallaştırılmış durumda. Dolayısıyla e, bu çerçevede bir takım uyarılar olarak görmeye de ihtiyaç var ki e, bu konuda kamuoyunda belirlen, beliren, özellikle basın yoluyla beliren eleştirilerin pek çoğu da bu aşamada, yani komisyon faaliyetinin aslına bakarsanız sadece bir görüntüden ibaret olduğu yönündeki eleştiriler de çoğu zaman haklı eleştiriler. Çünkü e, bir yanıyla dediğim gibi e, meclisin web sitesinde yayınlanan tutanaklar için neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz ki o tutanakları okuduğunuz zaman da mecliste bir vicdani sorgulama dışında elle tutulur hiçbir şey yapılmadığını öngörmek lazım. Dolayısıyla topluma karşı şunu söylemek bir e, sorumluluk olmalı. Yani bu komisyonun neden var olduğunu ve ne yapmak istediğini, dolayısıyla yapmak istediği doğrultuda amaçlarını gerçekleştirip gerçekleştirmediği yönündeki e, bir takım çıktıları kamuoyuyla paylaşmak bir şarttır aslına bakarsanız. Meclisin şartlarından bir tanesi her şeyden önce. Yani komisyon veya genel kurul ne olursa olsun hangi görüşmenin yapıldığını kamuoyuyla paylaşmak icap eder. Ama bu komisyonun en azından bu aşamada böyle bir faaliyeti olmadığını, böyle bir amacı olmadığını, dolayısıyla şeklen orada yer aldığını, e, vicdani bir takım sorgulamaların yapıldığı, şüphesiz vicdani bir takım sorgulamalar beraberinde e, şüphesiz olumludur ama çok büyük çıktıların olmayacağını da söylemek gerekiyor. Yani şu haliyle meclisin performansının, komisyonun performansının e, beraberinde çözüm sürecine ilişkin bir takım sonuçlar elde edebilmesinin gerçekçi olmadığı, ayakları üzerine basmadığını e, zannederim Pervin Buldan da biliyordur.
Ama Devlet Bahçeli de bugün hep onların üzerinden konuştu. Bunları nasıl değerlendirirsiniz? Yani e, meclisteki taşkın sloganlara asla gerek yoktur. Terörsüz Türkiye hedefinin sekteye uğramamasına dikkat etmeliyiz. Sorumsuz üsluptan uzak durmalıyız dedi.
Bahçeli bir süredir bu konularda konuşmuyordu biliyorsunuz. Yani başlangıç işaretini veren kişiydi. Ama bunun dışında sonraki aşamalarda çok fazla bu konularda konuşan taraf değildi. Onun yerine komisyonun faaliyetlerini doğrudan e, bir şekilde kamuoyuna dediğim gibi araçsallaştıran bir pozisyondaydı ki ben bu sürecin başındaki kişinin Tayyip Erdoğan olduğunu zannetmediğimi de söylemiştim. Yine Meltem T V yayınlarında. Ben bunu daha çok Bahçeli ile ilişkilendiriyorum. Dolayısıyla komisyonun başındaki aktör olarak komisyonun faaliyetinden sorumlu kişilerden bir tanesi ama bunun yanı sıra artık hani o çizginin dışında çıkılmaması gerektiğini doğrudan tarif eden kişi haline de gelmiş durumda. O anlamda yol üzerindeki ufak trafik kazalarından biri olarak görmek lazım bunu. Yani bir e, sonraki aşamalarda daha bütün tarafların daha dikkatli olması gerektiği yönündeki uyarıyı da dikkate almak şüphesiz icap eder. Ama bütün bunların yanı sıra şunu da tekrardan tekrar vurgulamak isterim ki Bu komisyonun amacını, varmak istediği yerin, gitmek istediği yerin sonuçlarının kamuoyuna yansıyacağı haliyle sonuçlarının e, ne olduğunu açıklamak da bir şekilde mümkün olmalı. Dolayısıyla e, bir şekilde bunu bir top çevirme haline getirmeye, zaman kazanmaya, Suriye'deki gelişmeler bağlamında zaman kazanmaya çalışmanın hiçbir kıymet harbiyesi olduğu kanaatinde değilim. Dolayısıyla Bahçeli'nin bu açıklamanın da ötesine geçecek şekilde artık e, bütün bu e, süreci doğrudan tarif etmeye de ihtiyaç olduğu kanaatindeyim ki dediğim gibi e, Bahçeli'nin verdiği şartla beraber, e, işaret fişeğiyle beraber bu süreç başlamıştı. Dolayısıyla neyin amaçlandığını daha net bir şekilde kamuoyuna tarif etmeye ki e, görebildiğimiz kadarıyla kamuoyunun desteği de, desteğinde azaldığı bir süreçten geçiyoruz bu sürece dair. Dolayısıyla eğer burada bir kaldıraç görevi görmeyi istiyorsa yeni süreç, ki ben e, bu sürecin komisyon, sadece komisyon faaliyetinin değil çözüm sürecinin yıllara yayılacağını zannediyorum. Yani büyük ihtimalle birkaç ay içerisinde e, devlet bu süreci, daha doğrusu hükümet bu süreci, komisyon faaliyetini nihayetlendirip, nihayetlendirse dahi beraberinde çözüm sürecinin yıllara yayılacağı ve günün sonunda bir e, anayasa masasına bütün tarafların oturacağı, bir toplumsal merkezini inşa edilmeye çalışacağı bir süreci tarif edecekler büyük ihtimalle. Ama bütün bunların, e, bütün bunları bir kenara koymak gerekirse bu e, kamuoyu desteğinin azalmaması, düşmemesi için bir çaba harcanması icap eder kaçınılmaz olarak. Bunu yapan taraflar açısından söylüyorum. E, Bahçeli'nin öyle bir şey yapıp yapmayacağını zaman içerisinde göreceğiz.
Eren, neden uzun yıllara yayılacağını düşünüyorsunuz?
Ya şöyle bir durum var çünkü Orta Doğu coğrafyası aynı zamanda yeni gelişmelere gebe. Yani bir e, İran'ın e, gördüğü şeyi ki İran bir süredir çok ciddi bir baskıcı rejim olmasına rağmen bir şekilde geri çekilmeyi bildiği, yani bir e, daha önce çatıştığı pek çok unsurla şimdi yan yana geldiği ve hatta onu alkışladı, hatta onu cesaretlendirdiği, çoğu zaman görmezden geldi yeni süreçleri örmeye başladı ki bu özellikle yedi Ekim saldırıları ve Hasan Nasrallah'ın ölümünden sonra, İran'daki şüphesiz bilim insanlarının ölümünden sonra artık oradaki rejim e, tedirgin hale gelmeye başladı. Ben bu tedirginliğin, tedirginliğe benzer bir tedirginliği Devlet Bahçeli'de de görüyorum. Yani bu tek başına hükümetleri ilgilendiren, dolayısıyla tırnak içerisinde hükümetin faaliyeti gibi görülmesi gereken bir süreç değil. Onun yanı sıra doğrudan Orta Doğu coğrafyasını doğrudan ilgilendiren ve burada büyük ihtimalle harita değiştirebilecek türde bir potansiyeli taşıyan ki e, bunun bir yanı da e, Trump'la ilişkilidir. Trump'ın e, benim post-NATO diye tabir ettiğim NATO sonrası süreci de e, ilişkilendiriyor. Çünkü e, Trump uzun süredir NATO'ya yatırım yapmak istemiyor. Çünkü burada bir takım harcamalık kalemleri var ve e, devletlerin kendilerine ait payları ödemediği yönde bir şikayeti var ve büyük ihtimalle NATO'daki e, çatışma hali, yani Trump'ın diğer ülkeleri korumama isteksizliği, koruma isteksizliği diyelim daha doğrusu. Beraberinde artık Batı Avrupa'da bir Avrupa ordusunun kurulmasına ilişkin e, dinamikleri de çağırabilecek kadar yüksek bir potansiyeli e, taşıyor. Bu beraberinde özellikle Fransa ve İngiltere merkezli yeni bir Orta Doğu şekillendirmesini de getiriyor. Çünkü yakın aktörler kaçınılmaz olarak e, uzak aktörlerden daha iyi okuyabiliyorlar Orta Doğu'yu. Farklı bir okuma teknikleri var ve dolayısıyla buradan çıkacak sonuçlar itibariyle Orta Doğu'da pek çok haritanın yeniden şekillenmesi süreci de mümkün olabilir. Belki bu aşamada Büyük Ortadoğu Projesi'ne bir cümleyle değinmek gerekebilir. Büyük Ortadoğu Projesi çoğunlukla sabit bir harita gibi değerlendirilmeye çalışır ama öyle değildir. Büyük Ortadoğu Projesi beraberinde aslına bakarsanız bir yaklaşımın adıdır. Ve dolayısıyla bu harita defalarca kez zaten güncellenmiş Değişmiştir. Bu aşamalardan bakıldığında ister Büyük Ortadoğu Projesi içerisinden ya da e, işte farazi konuşuyorum iki bin yirmi beş Orta Doğu'sunda nereden okursanız okuyun süreci beraberinde burada bir yeni şekilleniş, yeni bir pozisyon alma hali ve dolayısıyla bütün devletlerin özellikle bölgesel aktör olan Türkiye ve Mısır gibi ülkelerin yeniden pozisyon alma çabalarını çok kıymetli de e, bir yanıyla bulmaya ihtiyaç var. Bu beraberinde ne kadar e, işte buradaki farklı sosyolojik yapılarla yan yana gelecek, ilişkilenecek, buna göre pozisyon alacak. Örneğin Suriye sahasındaki gelişmeler beraberinde bütün Orta Doğu coğrafyasını nasıl etkileyecek gibi sonuçlar kaçınılmaz olarak buna benzer bizdeki gibi çözüm süreçlerinin uzun yıllara yayılmasını getirir. Yani biz büyük ihtimalle bir takım kesintilerle beraber yarın Türkiye'de iktidar değilse o iktidarın kucağında da yeni bir çözüm süreci ya da çözüm sürecinin kaldığı yerden devam etmesi gibi bir süreci kendiliğinden aslına bakarsanız siyasetin bir kendinden haliyle e, görmeye başlayacağız ki ben bunu Türkiye açısından önümüzdeki dört beş yıl içerisinde kaçınılmaz olarak tekrar tekrar kendini üreteceğini zannediyorum.